Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Bu hafta Başkent Durağı'nda yeni bir konu ve konukla sizlerle beraberiz. Konuğumuz Engelliler Konfederasyonu Başkanı Sayın Fermani KURTEL. Türkiye'de engellilerin yaşadıkları sorunları konuşacağız. Fermani Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Beni programa kabul etmenizden dolayı sizin şahsınızda tüm Kanal B çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Onur duyduk sizi konuk etmekten. Haftanın sözüyle ben başlıyorum. Tohum toprağa, engelli topluma emanettir. Evet, güzel bir söz, tekrarlıyorum. Tohum toprağa, engelli toplum emanettir. Ne dersiniz? Söz sizde Fermani Bey. Önce kendinizi tanıtın lütfen. Neler yapıyorsunuz? Daha sonra konumuza geçelim.
Tabii ki.
Buyurun efendim.
Ben Engelliler Konfederasyonu Başkanı Avukat Fermani KURTEL. Aynı zamanda Altı Nokta Körler Derneği Genel Başkanlığı'nı da yürütmekteyim. Engelliler Konfederasyonu 2006 yılında kuruldu. Engellilerin çatı örgütü. Engelliler Konfederasyonu'na bağlı 5 federasyon bulunmaktadır. Bu federasyonlar farklı engel gruplarını temsil etmektedir. Türkiye Körler Federasyonu, Engelli Bileşenler Federasyonu, Akdeniz Engelliler Federasyonu, Engelli Hakları Federasyonu ve Engelsiz Dünya Federasyonu. Bu federasyona bağlı 100'e yakın dernekler bulunmaktadır. Yani bu 5 federasyona. Biz çatı örgütü olarak federasyonlar arasındaki koordinasyonu ve eşgüdümü sağlamaktayız. Engelliler Konfederasyonu'nun amacı engelli haklarını savunmak, hükümete engellilerin sorunlarını iletmek, aynı zamanda parlamentoda bulunan, grubu bulunan partilere ve yerel yöneticilere engellilerin sorunlarını ileterek bunlara çözüm üretmektir. Tabii her engel grubunun sorunları farklı. 4 ana engelli grubu körler, ortopedik engelliler, işitme engelliler ve zihinsel engellilerden oluşmaktadır. Bunun alt grupları da bulunmaktadır. Down sendromlular, otistik engelliler, SMA hastaları, süregelen hastalık ve buna benzer engel grupları da vardır. Ama ana grup saydığım gibi 4 gruptan oluşmakta yoğunluk olarak: körler, ortopedik engelliler, işitme ve zihinsel engelliler.
Fermani Bey, sayı olarak bir verebiliyor musunuz? Yüzde olarak hangisi daha çok görülüyor?
Tabii, Ülkemizde kesin istatistiki bir bilgi yok ama Birleşmiş Milletler'in gelişmekte olan ülkelerde yapmış olduğu araştırmada nüfusun %10'unun engelli olduğunu kabul ediyor.
Efendim?
Biz de Birleşmiş Milletler'in bu verisini gelişmekte olan bir ülke olduğumuz için %10 diyoruz. Tabii Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ülkemizde yaptığı araştırmada da ülke nüfusunun %12,29'unun engelli olduğunu, fakat ne kadarının görme engelli, ne kadarının zihinsel engelli, ortopedik engelli veya işitme engelli, diğer alt engel grupları, bunun sayısının henüz tespiti yok. Genel olarak ülkemiz 85 milyonsa 12.29'u ele alırsak yani 9-10 milyon civarında engelli bulunmaktadır ülkemizde. Bunu çevresiyle düşünürseniz yaklaşık 35-40 milyon bir kesime ulaşmaktadır. Yani engellilerin ailesini 4 kişiden kabul edersek 10 milyonsa 35-40 milyon civarında insan da engellilerden etkilenmektedir. Tabii engellilerin sorunları çeşitlidir. Engel gruplarına göre farklılıklar arz etmektedir. Ama bizim asıl sorunlarımız bir, istihdam sorunu, iki, eğitim sorunu, üç, fiziksel çevre sorunu, erişebilirlik sorunu, sağlık sorunu ve toplumla sosyal entegrasyonun sağlanması sorunu, diğer sorunlar, bunlar ana sorunlar. Tabii bu sorunları çözmek için federasyonlarımız farklı gruplardan oluştuğu için herkes kendine özgü sorunları önce tespit ediyor. Daha sonra konfederasyonumuz bu sorunları öncelik sırasına ve aciliyet durumuna göre gerek hükümete, gerek parlamentoya, gerekse yerel yöneticilere iletiyor ve bunların çözümü konusunda çalışmalar yapıyoruz.
Peki Fermani Bey, araya girmek istedim.
Ülkemizin eğitim bakımından, tabii buyurun.
Müsaadenizle bir araya girmek istedim. Siz de bir soluklanın lütfen. Avrupa Birliği uyum yasalarıyla filan ülkemizde engellilere olan bakış açısı değişti mi? Avrupa Birliği uyum sürecinde fonlardan destekleniyor musunuz? Bunları da öğrenmek istiyorum. Sadece bizim yerel ve hükümet kaynaklı değil. Bunları da açarsanız seviniriz efendim.
Tabii Avrupa Birliği fonlarından engelli örgütleri projeleri yaparak projeleri kabul edilirse Avrupa Birliği Delegasyonu tarafından bundan yararlanarak çeşitli projeyi gerçekleştirmek için tabii hangi alanda proje yapmışsak ona göre yararlanıyoruz ve bu projeler bir yılla 4 yıl arasında değişken özellik gösteriyor. Yararlanıyoruz tabii projemiz kabul edilirse. Avrupa Birliği uyum yasalarına hep ülkemiz çoğu konularda o uyum yasalarını kabul etti ama tamamen sorunlarımız çözüldü diyemeyiz. Çünkü istihdam sorunu başlı başına bir sorun. Engelliler yoksul ailelerden oluşmaktadır. Engellilerin istihdamı sorunu ülkemizde %5'tir. %95'i ise işsiz durumda. Yani biz bu sorunun en az %10-15'lere çıkarılmasını, engellilere biliyorsunuz kamu kurum ve kuruluşlarında %3 bir kontenjan tanınıyor. Bu kontenjanlar bile doldurulmuyor. Biz bu kontenjanın yetersiz olduğunu ve en az %6'ya çıkarılmasını hükümetimizden istiyoruz. Ve bununla ilgili çalışmalarımızı bir dosya halinde Sayın Bakanımız Derya Yanık hanımefendiye sunduk. Tabii bekliyoruz bu konuda bir adım atmasını, %3'ün %6'ya çıkarılmasını. Yine engellilerin işte son 2 yıldır, 3 yıldır engellilerin istihdamı konusunda alımlar çok az yapıldı. Biz alımların daha da fazlasını, oysa Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın kendi sitesinde 8500 çalışma, istihdam etme boş kadro olduğunu yazmasına rağmen bu kadrolar doldurulmuyor. Bir an önce bu kadroların doldurularak engellilerin işe kavuşmasını istiyoruz. 2022 yılı bütçesinden engellilere ayrılan pay %1,6. Bu hiçbir şey değil. Aslında biz bunun daha fazla genel bütçeden ayrılarak engellilerin sorunlarının bir an önce çözülmesi. Mesela eğitim. O da başlı başına sorun. Engellilerin %3'ü 4'ü eğitim almakta, okuma yazma bilmektedir. Oysa Avrupa Birliği ülkelerinin kriter alırsak biz çok gerideyiz. Engellilerin en az %10-15'e çıkarılması gerekir. Bunun için de tabii yine Milli Eğitim Bakanlığı'na sorunlarımızı iletiyoruz. Tabii engellilerin özel ilköğretimi en azından özel okullarda, yani yatılı Körler Körler Okulu'nda, işitme engelliler işitme engelliler Okulu'nda, zihinsel engelliler zihinsel engelliler temel eğitimi buralarda almasını doğru buluyoruz. Çünkü burada kendileri özgüvenini en azından kazanıyor. Kaynaştırılmış eğitime yöneltiliyor. Biz bu kaynaştırılmış eğitime karşı değiliz ama kaynaştırılmış eğitimi alabilmesi için engellilerin altyapılarının oluşturulması, araç ve gereçlerinin donanımının olunması, yerine getirilmesi ve buna özgü özel eğitim bölümlerinden öğretmenlerin yetiştirilerek en azından engellilerin psikolojik ve ruhsal durumlarını da bilen, pedagojik eğitim alan öğretmenlerin yetişmesi gerekiyor. Yoksa bunlar yapılmadan kaynaştırılmış eğitimi biz doğru bulmuyoruz. En azından temel ilköğretim açısından.
Lise ve üniversitelerde zaten kaynaştırılmış eğitim sürdürülüyor. Oralarda pek engel olmuyor ama temel eğitimde işte özel sınıflar açılıyor. Engelli çocuklar oralarda 4-5 kişilik bir sınıf. Tabii diğer öğrenciler tarafından yani istenmiyor. Tabii normal öğrencilerin aileleri de çocuğunun sınıfında bir engelli olduğunda okul müdürlerine biz çocuğumuzun engellilerle okumasını istemiyoruz. Eğer olursa başka okula aldıracağız gibi bunlarla çok sık karşılaşıyoruz. Aslında bu tabii hem öğretim engellileri kırıyor ve insani de değil yani. Engellilere bir kere toplumun bakış açısı acıma duygusuyla değil, insani nedenden dolayı yaklaşmaları gerekiyor.
Peki ben burada müsaadenizle bir söz söylemek istiyorum.
Eğer insanlar
Güzel sizin de paylaştığınız federasyonunuzun. En büyük engel sevgisizlik sanırım. Değil mi efendim?
Valla büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk şöyle söylemiş. Bir ülkenin kalkınması ve gelişmesi engellilere veren değerle ölçülür diyor. Toplumumuzun ve hükümetimizin bakış açısının da Ulu Önder Atatürk'ün söylediği gibi olması gerekir. Tabii biz bu konuda toplumu fırsat buldukça televizyonlardan program veya radyo basından program aldıkça toplumu aydınlatmaya da çalışıyoruz. Yine bizim
Peki efendim, bu arada söze ben girmek istiyorum. Tabii ki konunun çok boyutlu, sosyal, eğitim, kültürel, psikolojik boyutları var. Ancak burada ben bir de engellileri engellemek için, yani sağlıklı nesiller yetiştirebilmek için mesela göz hastalıkları, akraba evliliklerinde değil mi efendim, görme bozuklukları çok fazla oluyor.
tabii şimdi engelliliğin nedenleri var tabii ki.
Kazalar, trafik kazaları, sakatları artırıyor. Bu konuda önerileriniz ne olacak acaba?
Bunlar nedir? Engelliliğin nedenleri akraba evlilikleri. Halen Anadolu şehirlerde, büyük şehirlerde pek fazla yok ama Anadolu'da hala akraba evlilikleri devam ediyor. Tabii %30-35 akraba evliliklerinden dolayı engelli çocuklar Doğum nedeniyle bunun bir an önce toplumu aydınlatarak akraba evliliklerine son verilmesi gerekiyor. Burada hükümete, yerel yöneticilere ve özellikle Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı koordineli çalışırsa bunu önleyebilir. Yani engelli örgütlerinin çabasıyla bunu önlemek mümkün değil, söz konusu da değil. Çünkü belli bir ekonomik kaynak olacak ki biz toplumu aydınlatacağız, <laughs> akraba evliliklerine son vereceğiz. Başka engelliliğin nedenleri nelerdir? Deprem, savaşlar, trafik kazaları, iş kazaları. Biz engelliliği bir kader değil, bir olgu olarak düşünüyoruz. Çözümlenmesi sorunları olgu olarak düşündüğümüz için gerekli tedbirleri aldığımızda engellilerin engelliliği önlenebilir diye düşünüyoruz. Yeter ki biz bu alanda gerekli tedbirleri alırsak bu sorunu çözeriz.
Alalım.
Yine bizim ulaşım sorunumuz var.
Peki,
Engellilerin ulaşım sorunu var. Tabii bir erişebilirlik şeklinde olmalıdır. Toplu taşım ve araçların, mesela otobüslerin, belediye otobüslerin ortopedik engelliler için asansörlü olması gerekir. Görme engelliler için ses sisteminin hangi durakta ineceğine yönelik ses sistemlerinin oluşturulması ve bunun yapılması, durakların engellilere uygun halde yapılması gerekir. Yine metroda veya Ankararay'da girişler, çıkışlar engellilere uygun olarak dizayn edilmeli ve engellilere rahatça toplu taşım araçlarından yararlanması için gerekli altyapıyı yerel yöneticilerin oluşturması gerekiyor.
haftanın sözcüğü programımızda paralimpik sözcüğünü aldım ben. Bu İngilizce bir kelime. Paralimpik, yani hem engelli, paralimpik, evet.
Paralimpik sözcüğü
Engelli anlamına geliyor paraliziden ve olimpin birleşmesiyle.
tabii engellileri Engellilerin yarışma, yani olimpik veya Avrupa Dünya yarışmalarında çeşitli dallarda spor dalıdır aslında paralimpik.
Oyunları. Evet. Şimdi müsaadenizle ben yine kitabımız var bu hafta yine vereceğimiz. Sabahattin Ali'nin Şiirler kitabı. Bütün Dünya Dergisi'yle hediye ediyoruz. Benim soracağım soru şu. Dünya Engelliler Günü hangi tarihte kutlanıyor? Mail adresimize bunu gönderen ilk seyircimize bu dergimizle kitabımızı hediye edeceğiz. Müsaadenizle Fermani Bey, bu arada ben kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum. Siz de bir soluklanın. Daha sonra programımızı yavaş yavaş sonlandıracağız.
Tabii ki.
Sabahattin Ali'nin Dağlar şiiri. Başım dağ, saçlarım kardır. Deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana çok dardır. Benim meskenim dağlardır. Şehirler bana bir tuzak. İnsan sohbetleri yasak. Uzak olun benden uzak. Benim meskenim dağlardır. Kalbime benzer taşları, heybetli öter kuşları, göğe yakındır başları, benim meskenim dağlardır. Yarimi ellere verin, sevdamı yerlere verin, yerleri bana gönderin, benim meskenim dağlardır. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dağlardır. Fermani Bey, programımıza çok güzel bir katkı yaptınız. İnşallah ileride yeni özel bir program sizle tekrar yapalım. Ben müsaadenizle sizin son sözlerinizi alayım istiyorum ancak öyle örnek bir kişisiniz ki siz engeller adına yaptığınız işler, avukatlık mesleğiniz, kısa bir özgeçmişiyle veda edelim istiyorum. Buyurun bir kendinizden lütfen bahsedin. Hiç bahsetmediniz.
Tabii ki. Ben 1962 yılında Çorum Sungurlu ilçesinde doğdum. Gözlerimi ilkokul 4. sınıfta kaybettim. Daha doğrusu bir kaza sonucu gözlerimde retina yırtılması oldu. Ve 1971 yılında kaybettim. Evliyim. Bir kızım var. Kızım da evli. 38 yıldır da engellilik alanında hizmet vermekteyim. Çeşitli dernek, Altı Nokta Körler Derneği'nde şube başkanlığı, vakıf başkanlığı, Altı Nokta Körlere Hizmet. Yine Altı Nokta Körler Derneği Genel Başkanıyım. Hala yürütüyorum. Türkiye Tango Engelliler Spor Kulübü Başkanlığı, Türkiye Körler Federasyonu'nda Uluslararası İlişkilerden Başkan Yardımcılığı ve Engelliler Konfederasyonu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Tabii bütün zamanımı engellilere vakfettiğim için asli görevi olan avukatlık görevini yapmadım. Ben kendimi engellilere vakfettiğim için, hani kendimi kurtaran birisi yarın benim kendimi kurtardım ama diğer engellilerin sorunlarını birilerinin mutlaka gündeme getirmesi, taşıması, bu sorunları çözmesi, engellilerin örgütlenmesi için çaba göstermek gerekiyor. Hangi grupta olursa olsun engel durumu gidip mutlaka engelli örgütlerine üye olsunlar. Birey olarak engelliliklerini, sorunlarını çözmeleri söz konusu olamaz. Ancak örgütlü toplumlar örgütlülük sorunlarını çözebilir. Örgütsüz olunca bizleri yönetmek çok kolaydır. Haklarımızı kolay kolay örgütlü hale gelmesek elde edemeyiz. Taleplerimizi ilgililere de şey yapamayız. Onun için biz sivil toplum örgütü olarak, bir baskı grubu olarak her zaman bu hangi iktidar olursa olsun haklarımız için mücadele etmeliyiz.
Sağ olun.
Hiçbir hak verilmez, hak alınır. Gökten zembille inmiyor çünkü.
Çok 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 teşekkürler Ferhan Bey. Çok güzel bahsettiniz. İnşallah bir başka programda tekrar sizlerle beraber oluruz. Biz de sizin şahsınızda ülkemizi tüm engelli kardeşlerimizi saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Çok emekleriniz var sizin özellikle bu vakıf konusunda, engelliler konusunda. Biz de Kanal B olarak her zaman sizlere programımızı açarız. Efendim bu hafta haftanın panosuyla programımızı kapatıyoruz. Konser olarak Hüseyin Turan'ın ve Sabahat Akkiraz'ın İstanbul Kuruçeşme Açık Hava'da 14 Haziran'da bir konseri var. Kitap olarak yeni çıkmış bir kitap. Zaniyeler Roman, Selahattin Enis'in Can Yayınlarından yayınlanmış. Savaşla, kıtlıkla, hastalıkla boğuşan Işıltılı İstanbul'un karanlık yüzünü anlatan tarihi bir belge. Tiyatro olarak da Barbaros Uzunöner'in yazıp kendi oynadığı Siyasal Loto adlı komikliklerle dolu politik bir mizah işleniyor. O da 11 Haziran Çarşamba günü saat 20'de Eskişehir Zübeyde Hanım Kültür Merkezi'nde. Değerli Kanal B izleyicileri, gelecek hafta yeni bir konu ve konukla Başkent Durağı'nda buluşmak üzere. İyi günler.